Merhaba arkadaşlar, Envai Tatlar'a hoş geldiniz. Bugün ıspanaklı galetta yapıyoruz. Malzemeleri açıklamalarda bulabilirsiniz. Hamurları buzdolabına alıyorum. Bir saat kadar dinlendiriyorum. İsterseniz hamurlarınızı yoğurup buzluğa atıp ihtiyacınız olduğu zaman kullanabilirsiniz. Yıkayıp temizlediğim ıspanakları da saplarından ayırıp yapraklarını galetta için doğrayacağım. Sonra kavuracağım. Ispanak için soğan doğruyorum.
Domates püremizi sürelim. Ardından ıspanağımızı yayalım. Şöyle doğranmış, kurutulmuş domateslerim var. İstediğiniz şekilde zenginleştirebilirsiniz tadını. Farklı lezzetler kullanabilirsiniz. Gene biraz beyaz peynir koyuyorum. İsterseniz burada tulum peyniri de koyabilirsiniz. O da çok yakışır. Soğanlarımızı şu şekilde yağlayalım. Soğanları yağlarsak eğer güzel kızarırlar. Artık fırına yollayabiliriz. Ispanaklı galettamızı fırından çıkarttım. Gördüğünüz gibi. Çok pratik ve çok kolay olan bu galetta tarifimi beğendiyseniz sayfama abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Hoşça kalın, iyi günler.